Yeni yılın ülkemize ve bütün dünya alemine sağlık, huzur getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi bir yılının tüm ülkemize sağlık, mutluluk, huzur ve barış getirmesi dileğiyle herkesin yeni yılını kutluyorum.
Ee, öncelikle herkese merhaba. iki bin yirmi bir yılının sağlıklı, huzurlu bir şekilde geçmesini e, diliyorum. Umarım bu koronadan en kısa sürede e, kurtulacağımızı düşünüyorum. E, tüm esnaflarımızın bu zor zamanlı günlerde iki bin yirmi bir yılının daha iyi bir e, yıl olacağını düşünüyorum. Herkese, herkesin yeni yılını kutluyorum. İyi günler.
Yeni yılda herkese sağlık, mutluluk, huzur diliyoruz.
Yeni yılda önce sağlık, sonra mutluluk diliyorum. Herkese sağlık, mutluluk.
Merhaba arkadaşlar. Yeni yılınızın sağlıklı, mutlu, huzurlu, esenlik içerisinde geçmesini tüm kalp tüm kalbimle diliyorum. Nice mutlu yıllara.